Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'e yeni güncelleme gelmiş. Onların kontrol edeceğiz. Bakalım ne gelmiş. Ben de ilk kez görüyorum. Yani ilk kez gireceğim. Eşyalara bakacağım. Bakalım ne gelmiş. Çünkü ben de ne geldiğini bilmiyorum tam olarak. Araba gelmiş mi? Sanırım gelmemiş diye biliyorum. Buradan da hiçbir şey olmamış. Evet, doğru biliyorum. Hiçbir şey olmamış. Bakalım bunlar yükselmiş mi? Hayır, yükselmemiş. Buradan bir şey var mı? Dur, buradan bir şey gelmedi. Yok, buradan da bir şey gelmemiş. Galiba hiçbir şey yok. Dur arkadaşlar, durun. Bakalım ev gelmiş mi? Şöyle en aşağı inelim. Aha, ev de gelmemiş. Dur, aralara bakalım. Belki aralara koymuşlardır. Şöyle bakıyoruz. Hayır, yok. Ama arkadaşlar sanırım şöyle gidelim. Neredeydi bu? Yok. Yok. Ha. Arkadaşlar böyle bir ev gelmiş sanırım. <gasps> Evet, böyle bir ev gelmiş arkadaşlar. Mükemmel. Arkadaşlar sanırım premiumsuz bir de. Mükemmel kanka. Oha. Arkadaşlar yeni güncelleme bu sanırım. Ama gerçekten çok güzel. Mükemmel. Mükemmel ötesi. Ay çok güzel. Aşık oldum. Ay arkadaşlar böyle piyano falan her şey var burada. Gayet güzel ve mükemmel. Brookhaven çok güzel bir güncelleme getirmiş. Sağ olsun getirmiş. Bakalım başka bir şey var mı? Ne oldu? Burası neresi? Bakalım. Burası da lavabo. Yatak odası yok mu? Aa. Yatak odası yok sanırım. Ana! Miko kankişler Miko. Arkadaşlar ben çıkıp girip TG yapacağım. Çünkü belki burası boşalır. Eşyalara daha düzgün bakabilirizdir. Arkadaşlar başka bir taneye girdim ve buradakini hiç kimse almamış. Koşa koşa gidip alalım. O kız almadan. Hadi gelin gelin gelin. Oh! Arkadaşlar aldık. Bu arkadaşlar inanılmaz güzel. İnanamıyorum. Arkadaşlar çok güzel. Şuna bakar mısınız? Tabii ki de ben. Arkadaşlar mükemmel. Şöyle bir şey deneme yapalım. Şöyle bir deneme yapalım.
Mükemmel. Arkadaşlar siz deneyin ama ben maalesef denemiyorum. Çünkü belki telif hakkı yiyebilirim. O yüzden denemiyorum. Siz deneyin arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Mükemmel arkadaşlar. İyi ki bu yeni güncelleme gelmiş. Şöyle şarkı söyleyebiliyor muyuz? Ya sen de bir çalmazsan telif hakkı yiyeceğim ya burada. Allah'ım. Ben banlayacağım ya şunları. Banlayacağım. Gelin lan buraya. Gelin. Gelin. Kim çalıyor? Oradaki çalıyor. Gel. Gel. Defol. Çalmanızı istemiyorum. Defol sen de. Allah Allah. Sizin yüzünüzden telif hakkı yiyeceğim burada. Şöyle. Ay çok güzel. İnşallah telif hakkı yemem, amin. Burası da böyle lavaboydu. Arkadaşlar yani bildiğiniz mükemmel bir şey oldu. Yeni güncelleme gelmiş. Mükemmel ama. Muhteşem. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel çünkü. Ay dışarıda da çalıyorlar ya. Bu ne saçmalık ötesidir ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Böyle arkadaşlar şeylerinizi değiştirebiliyorsunuz. Beyaz böyle oluyor. Ama maalesef şeyler kalıyor. Yani bildiğiniz demek istediğim şey mükemmel bir şey olmuş. Güncelleme gelmiş. Yani bildiğim kadarıyla sadece bu ev geldi. Başka bir şey bilmiyorum. Bu ne? Brookhaven Records. Bu ne bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burada bir şey geldi mi bilmiyorum. Bence gelmemiştir. Gelseydi zaten insanlar kullanırdı. Gelmemiş arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bye. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu aralar çok az indirebilirim. Özür dilerim ama yani ödevlerimi de yapmam lazım. Eksiltmem. Yani hocalar kızıyor bayağı bir. O yüzden arkadaşlar az video indireceğim maalesef. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Ah, sodamızı